Steffie, tatlım, buraya gelir misin?
Efendim?
Tatlım, sana çok güzel bir haberim var. Biliyor musun? Bugün iki tane arkadaş misafirliğe gelecek.
Oley, yaşasın. Onlarla çok güzel oyun oynayacağım.
<laughs> Sevinmene ben de sevindim tatlım. Ah, kapı çalıyor. Geldim. Merhaba.
Biz geldik.
Ah, hoş geldiniz. Betül'cüm sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay, tatlım, sana anlatmam gereken çok önemli şeyler var. Gel gel gel. Kızlar, siz burada güzel güzel oynayın. Biz büyükler birazcık konuşacağız. <laughs>
Hoş geldiniz. Adınız ne?
Benim adım Kali.
Benim adım da Didi.
Aa, orada neler var? Oo, şunlara bak.
Ama onlara dokunmamalıyız.
Neden?
Bilmem, annem öyle diyor.
<laughs>
Aa, ben bu pembe ayakkabıları giyeceğim. Çok güzeller.
Çorabımla terliğimi çıkardım. <laughs> Ben de şu spor ayakkabıları deneyeceğim. Çok güzel renkleri var.
Ama ya annem kızarsa?
Kızmaz kızmaz, baksana çok güzel oldu. Sen de giysene.
Aa, tamam, ben de kendime göre bakayım.
<laughs>
Aa, acaba hangisini giysem? Aa, bunlar güzelmiş. Bunları giyeyim. Ay, ay. Benimkiler nasıl oldu?
Oo, çok güzel olmuş. Hadi elbiselere de bakalım.
Bakın ben de bunları giydim.
<laughs> Çok güzel olmuş. Şimdi elbise bakıyoruz. Bu neymiş? Ha, şuna bak. <laughs> Oy. Aa, bu da güzel sanki. <laughs>
Aa, ben bunu giyeceğim.
Ben de bunu giyeceğim.
Bakın ben giyindim.
<laughs> Ben de giyindim. <laughs> Çok güzel olmuşsun. Steffie, hadi göster, sen ne giydin?
Ben de bunu giydim.
Oo, sen de güzel olmuşsun. Hadi makyaj yapacağız.
Ama annem kızmasın. Oo, şunlara bakın. <laughs> Çok güzel olduk.
<laughs> Çok güzel. Ya dur, onu ben süreceğim.
Hayır ben.
<laughs>
Ya işte tatlım öyle olmuş. İnanabiliyor musun?
Gerçekten mi? Kesinlikle inanamadım. Da Barbie, biz uzun zamandır çocuklara gidip bakmadık. Ne yapıyorlar acaba? Hadi gel gidip bakalım.
Aa, doğru söylüyorsun, unuttuk çocukları. Geliyorum dur. Aa, Betül, sen de benim gördüğümü görüyor musun tatlım?
Evet, umarım yanlış görüyorumdur ya da bu bir rüyadır.
<laughs> Nasıl? Çok güzel almışız değil mi? <laughs> Peki ya ben nasıl almışım? Korkunç. Hepiniz korkunçsunuz. Kali, dön arkanı bir de sana bakayım.
Mm-mm.
Kali, dön arkanı dedim.
Aa.
Kali, arkanı dön.
Kızmak yok ama.
Tamam hadi kızmayacağım, dön arkanı.
Tamam, deniyorum.
Kali?
<laughs>
Kızlar, hiçbirinize inanamıyorum. Hanginizin fikriydi bu? Onun ve onun fikriydi.
Ya ispiyoncu.
<laughs> Şunlara bak.
Barbie, gülme, yüz alacaklar senden.
Ay, tamam tamam. <clears throat> Çok kızdık size kızlar. <laughs>
Ay Allah'ım, başıma gelenler. Çocuklar, Barbie teyzeniz size kızmamış olabilir ama bu yaptığınız çok kötü bir şey.
<clears throat> Aslında Betül'cüm çok haklısın. Çocuklar, siz de başkasının evinde böyle şeyler yaparsanız onlar size kötü bir şekilde kızabilirler. Üzülürsünüz.
Evet, doğru söylüyor. Biz sadece oynamak istemiştik. Mesela biz de makyaj yapmak istiyoruz.
Biz de sizin gibi böyle elbiseler giymek istiyoruz.
Çocuklar, makyaj için daha çok erken ama size uygun yüz boyaları alabiliriz.
Ayağınızdaki ayakkabılar da sizin için çok zararlı. Hem inanır mısınız, ben sizin ayakkabılarınızı daha çok beğeniyorum. Elbiseye de gelirsek ara sıra giymenize izin verebilirim.
Ya tamam o zaman. Öncelikle banyoya koşuyorsunuz. Yüzünüzdekileri çıkaracağız. Sonra da şu elbiselerinizi çıkartın. Daha doğrusu Barbie teyzenizin elbiselerini. Yeter artık bu kadar oyun.
He, tamam. Peki yüz boyalarımızı ne zaman alacaksınız?
Dediklerimi yaptıktan sonra hadi bakalım doğru banyoya.
Oley! <laughs>
Arkadaşlar, sizce içlerinden hangisi en komikti? Yorumlara yazın. Hoşçakalın.
Ay, bence hepsi birbirinden komikti tatlım. <laughs> O suratlar ne öyle ya canım.
Yani biraz doğru söylüyorsun aslında.